Baran? Ne oldu?
İngilizce ödevini getirdim. Yarın okula gidiyorsun.
Sen nasıl yaptın bunu?
Maya yardım etti.
İyi geceler Baran.
Babaanne ben dayımda kalacağım.
Oğlum, ne zamana kadar kaçıcı, ne zamana kadar dayında kalıcı?
Babaanne eve gelemem. Yapamam.
Sen gözüne görünmeyeyim, kendini kötü hissetmesin deyin ya. Sor bakalım o bunu nasıl anlıyor? Ben geldim Baran'ı evinden, anasından, sofrasından ettim diye. Sence daha mı az üzülüyor? Sen bunun için mi kaçıyorsun? Bunun için mi yüzüne bakamam diye? Oğlum, o kız o evde nelere katlanıyor? Sen de katlan biraz. Haydi.
Oğlum, sen nereye?
Ben dayımla gideceğim ana.
Oğlum, bak sen daha ne kadar böyle davranmaya devam edeceksin. Çok üzülüyorum ben ama.
Baran.
Oğlum Baran sen nerede?
Geldim ana işte. Ayşe mi?
İyi. Baran, oğlum sen çık yukarı odana.
Ayşe uyandı mı?
Ayşe okula gelmen lazım.
Baran ne diyorsun? Okulda herkes duymuştur şimdi. Ben nasıl bakayım insanların yüzüne?
Ayşe, sen utanılacak bir şey yapmadın. O yüzden bakacaksın. Hem de gözlerinin içine içine. Hadi hazırlan. Hadi.
Baran. Oğlum ne yapıyorsun sen orada? Ben de seni arıyordum. Baran cevap versene oğlum. Niye konuşmuyorsun sen?
Kahvaltı etmeyeceğim. Ben de aç değilim zaten. Hadi gidelim. Ayşe.
Ya ne var?
Hep böyle mi devam edecek?
Nasıl olması gerekiyordu? Ya da sen ne bekliyordun? Hiçbir şey olmamış gibi davranmamı mı?
Ayşe ben öyle bir şey kastetmedim, sen de biliyorsun.
Bilmiyorum Baran. Ben hiçbir şey bilmiyorum. Ablam ne istiyor, sen ne istiyorsun bilmiyorum. Sadece ben ne istediğimi biliyorum. Rahat bırak beni, tamam mı? İstediğini yaptım işte.
Ayşe. Ayşe dur, nereye ya? Nereye gidiyorsun?
Al işte gel dedin geldim. Ablam oraya diyor, oraya gidiyorum. Sen gel diyorsun, buraya geliyorum. Nereye sürüklenirsem oraya. Tamam mı? Oldu mu gönlün? Ben sana dedim, olmaz dedim. Ben insanların yüzüne bakamam dedim. Niye dinlemiyorsun, niye anlamak istemiyorsun?
Ada şimdi yapma bari. Görmüyor musun kızın halini? Ya Ayşe için üzülüyorum. Gerçekten. Yazık. Kızın hiçbir suçu yok. Ama ne bileyim. Baran'ı böyle köşeye sıkışmış görünce içimde bir şeyler rahatlıyor. Sanki hepsinin anneme, bize yaptıklarının öcü alınıyormuş gibi hissediyorum.
Ayşe, tebrik ederiz.
Niye?
Ablan Şamverdi konağına kapağı atmış. Sen de Baran'ı kaptın. Artık sırtınız yere gelmez sizin.
Herkes buraya baksın! Bu kızın adı Ayşe. Ben onun elini tuttum bir kere. İyi dinleyin, bir de anlatmayacağım. Bu kızı üzecek bir şey söylerseniz... Yok, söylemez, ima eder ya da öyle bakış atarsanız kim olursa olsun gebertirim. Anladın mı?
Tamam, sustular. Bir şey demelerini engelledin. Artık senden korktukları için ne senin yüzüne ne benim yüzüme bir şey diyemeyecekler. Peki ya akıllarından geçenler? Onları engelleyebilecek misin? Gücün yeter mi buna? Baran, sen beni bırakmıştın. Şimdi hiç tutma elimi. Elimi tutuşun sevginden mi? Öyleyse niye bıraktın? Amcanla ablam arasındaki mevzu yüzünden suçlu hissedip tutuyorsan hiç tutma elimden. Bana acıyorsan hiç durma yanımda.
Baran senin ödevin yok.
Yapamadım hocam.
Ayşe'nin adını yazdı verdi hocam. Zaten bunlar kopya çekiyorlar. Baran yapsa bile aynı olurdu.
Sen ne biçim konuşuyorsun be? Baran bir kere kendi çalışıp alıyor o notları.
Zaten akraba da oldunuz. Sık sık çalışırsınız artık.
Eşkıya mı olmaya karar verdin Baran? Bu ne şimdi? Önce teneffüste millete gözdağı vermeler, sonra sınıfta arkadaşlarına saldırmalar. Anlaşıldı. Bu işi seninle çözemeyeceğiz. Okulda sürekli kavga çıkarıyor.
Niye ki müdür bey?
Kendi ödevini Ayşe'nin ödevi diye vermiş. Böyle devam ederse okuldan uzaklaştırma cezası alacak.
Verin o zaman hocam. Ne gerek var tiyatroya?
Bakın gördünüz mü Narin Hanım? Lütfen siz de bir şeyler söyleyin. Ben bir şey yapamıyorum.
Oğlum sen nasıl konuşabiliyorsun böyle? Kusura bakmayın müdür bey. Son zamanlarda tatsız olaylar yaşadık. Herhalde onlardan etkilendi. Ben bir kendisiyle konuşayım. Ama siz şimdilik bir işlem yapmayın, olmaz mı?
Bu son Narin Hanım. O da sizin hatırınıza.
Sağ olun. İzninizle. Oğlum, nedir bütün bu olanlar? Sen hiç böyle şeyler yapmazdın Baran. Nereden çıktı bütün bu kavgalar?
Bir yerden bir şey çıktığı yok ana. Sen de üstüme gelme.
Oğlum Ayşe'yi koruyup kollamak sana mı düştü? Hem gördük bak nasıl bir ailesi olduğunu.
E şimdi öyle oldu değil mi ana? Ayşe iyi kız, terbiyeli kız diyordun. Ne ara fikrin değişti?
Değişti oğlum. Tanımıyordum ki o zaman ben aileyi, bilmiyordum.
E şimdi biliyorsun yani.
Baran, Ayşe ile olan irtibatını keseceksin. Anladın mı beni?
Öyle bir şey olmayacak ana. Herkes bunu böyle bilsin.
Oğlum bu kız sana zarar veriyor. Görmüyor musun sen bunu?
Bana zarar veren tek kişi var. Sürekli dibimde, sürekli sorgulayan. O kadınla mısın, orada mısın, burunla mısın? Onunla konuşma, bununla konuşma, kardeşlerine bakma.
Kardeşlerine?
Ya bak ana ya, ben ne diyorum sen ne diyorsun? Beni rahat bırak Allah aşkına. Ya git kendine başka uğraşacak bir şey bul. Senin yaşamanın tek sebebi ben miyim?
Evet sensin.
Hayırdır oğlum? Bu saatte okulda olman gerekmiyor mu senin?
Okulda birkaç çocuk ileri geri konuştu. Ben de tepem attı. Hayır ama anlamıyorum ki Ayşe'nin bir suçu yok. Onun niye üstüne geliyorlar? Sonra müdür gitti anamı çağırdı. Anlattı her şeyi, şikayet etti. Çıktık anamla tartıştık. Onun da kalbini kırdım. Ama beni anlamıyor ki dayı. Ne hissettiğimi bilmiyor.
Olur böyle şeyler, kafana takma. Anana gidersin bir öpersin, özür dilersin. Anadır, unutur.
Gitmeyeceğim ben eve dayı.
Tamam oğlum gitme o zaman, kal burada. Gel bana yardım et.
Ne yapacağım ki?
Al. İlaçlama yapacağız.
Hoş geldin.
Yeni bir eleman buldum.
Ne yapıyorsun sen burada?
Görmüyor musun?
Ya görüyorum da neden yapıyorsun? Allah bilir fazla fazla sıkıp gülleri öldürüyorsundur.
Vallahi sıkarım ağzına Ayşe.
Ya kolaydı.
Ya sorma, ne kolay bilemezsin.
Hmm.
Atışıyorlar mı?
Bırak atışsınlar.
Boş durma da git şuradan boş olanı al, bir işe yara.
Yaparım yapmam. Sana ne?
Vallahi sıkacağım ha.
Çocuklar, biz çay koyuyoruz. Siz de onları bırakıp gelin.
Ya. Oraya ben sıkmıştım.
Köklerine sıkıyorsun, yapraklarına sıkacaksın.
Öyle mi? Çok bilmiş.
Öyle. Akıl var, mantık var.
Ukala.
Kızım yemin ettim sıkacağım diye hala ne üstüme geliyorsun?
Ağzını kapat ağzını.
Sana ne?
Aman iyi be. Ne yaparsan yap. Uğraşamayacağım seninle.
Ne sağ olasın ya.
Baran, hadi oğlum geç içeri biraz dinlen, yeter. Yüzün de sapsarı, iyi misin sen?
Yok iyiyim dayı ya. Yoruldum sadece biraz.
Tamam hadi. Ebru bir şeyler hazırladı. Ben de ekmek alacağım. Karnımızı doyuralım sonra devam ederiz.
Tamam.
Baran iyi misin sen? Çok kötü görünüyorsun.
Bilmiyorum, iyi hissetmiyorum.
Sen sapsarı olmuşsun. Gel otur şöyle. Sen zehirlendin mi acaba?
Bilmiyorum.
Alo Fırat. Neredesin? Baran çok kötü.
Nasıl kötü? Nesi var?
Bilmiyorum, zehirlendi herhalde.
Tamam, hemen geliyorum.
Tamam, bekliyoruz.
Ana.
Anneler ve çocuklar ne olursa olsun hiçbir zaman ayrılmazlar. Bir gün bir şekilde mutlaka buluşurlar.
Ne oluyor burada? Ne yapıyorsun Baran'ın başında? Ne yaptın oğluma?
Zehirlendi galiba, bilmiyorum.
Zehirlendi mi? Ne zehirlenmesi?
Telaşlanacak bir şey yok Fırat'ım. Aradım, yolda geliyor. Biz hep birlikte gülleri ilaçlıyorduk.
Benim oğlumun senin gülünle dikeninle ne işi olabilir? Anladık, adam kullanmayı seviyorsun, abimi kullandığın yetmedi mi?
Ben kimseye zorla bir şey yaptırmıyorum. Ayrıca bu senin yersiz çıkışların yetti artık Narin.
Ana.
Oğlum, kuzum benim.
İyiyim, merak etme. Biraz başım döndü o kadar.
Ah benim güzelim.
Fırat ne yapacağız? Biraz ateş var galiba.
Merak etmeyin. Gelirken bir doktor arkadaşımı aradım. Bir ilaç verdi. Sabaha bir şey kalmaz, bunu içsin. İçiyorum şunu. Hah, gel. Gel oğlum.
Gel oğlum, gel. Abi inanamıyorum sana yani.
Ne oldu ki?
Daha ne olsun? Hadi kendin yardım ediyorsun. Baran'ı ne karıştırıyorsun?
Bacım gel senle biraz balkonda konuşalım. Gel.
Baran bence hemen kalkma, biraz daha dinlenseydin.
Yok, yatınca midem bulanıyor. Öyle daha iyi. Yer ayağımın altından kaydı sanki. Gözüm karardı. Ama şimdi daha iyi.
Anam nerede?
Onlar dayınla balkonda. Birazdan gelirler. Of, benim de başıma vurdu. Ağrı kesici var mı acaba buralarda? Aa. Bak ne buldum. Bu senin bebekliğin mi? Fırat, ağrı kesici ararken Baran'ın bebeklik fotoğrafını buldum. Ya baksana şuna, çok şekermişsin Baran. Daha önce hiç fotoğrafını görmemiştim. Konakta da yok galiba, değil mi?
Doğduğu zaman çok tatlıydı. Ben de uzun süredir görmemiştim. Nasıl oldun evlat?
Daha iyiyim dayı, daha iyiyim. İlaç iyi geldi. Anam nerede?
Seni dışarıda öyle görünce korktu. Ben de biraz hava alsın diye dışarı çıkardım. Şimdi gidip çağırayım da seni böyle görsün de morali düzelsin. Bu da sana iyi gelir galiba.
Tamam, sağ ol.